Merhabalar. Bu bölümde aksiyon işine dalıyoruz Özkan'la. Ee, Sony'nin Action Cam'i. Şurada gördüğümüz e, kamera. Tabii aksiyon söz konusu olduğunda e, Özkan'a teslim ediyoruz gelen her şeyi. Çünkü onun hayatında aksiyon var, bizde yok. Ee, Özkan sen ne yapıyorsun? Önce onu söyleyelim.
Ee, ya şimdi ben sporla biraz, e, ekstrem sporla uğraşıyorum. Rüzgar sörfü, kitesurf, e, e, zaman zaman da bisiklet.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yani bu tür kameralar bizim için önemli.
Hı hı.
Sebebi şu. Bu tür ekstrem sporlarla uğraşanlar bir türlü çektiği anı, yaptığı aksiyonu bir türlü çekmek, yakalamak istiyorlar.
Evet.
Fakat bizim klasik yapıdaki kompakt makinelerle, S L R'la, işte hatta işte aynasızla falan hiçbir şekilde bunları yakalayamıyorsun.
Hı hı.
Çünkü dayanıklı değiller. Bu ekstrem sporlarımız tozlu, topraklı, çamurlu, sulu ortamlarda oluyor.
Doğru.
Ee, geliş açıları iyi değil. Dar.
Artık nereye, nerede taşıyacaksın yani?
Taşıyamayacaksın, aynen öyle. Ee, su altında belki çekersin ama su altındaki de olay da aksiyon değil çünkü.
Orada şöyle bir şey var. Sizin bir defa hiçbir boşluğunuz yok. Özel kıyafetler giyiyorsunuz. Eliniz ayağınız sürekli bir yerde durmak zorunda.
Evet.
Bununla yani bir herhangi bir kamerayla başa çıkamazsınız.
Evet, vücudun bir yerine entegre etmen lazım. Şimdi dolayısıyla, e, evet.
Giyilebilir olacak.
Şimdi burada şeyi başlatan zaten aksiyon kamerasındaki, e, yani bu popülerliği başlatan GoPro.
Evet.
Firmalar da takip etti bunu. Sony'nin de çözümü, e, Action Cam A S otuz V.
Hı hı.
Sony'nin bir önceki modeli de vardı, A S on beş. A S otuz V bu senenin ürünü.
Hı hı.
iki bin on dörtte de yenilenecek.
Hı.
Şimdi biz A S otuz V'ye bakacağız Murat.
Evet. Şimdi Sony'nin Sony'de her türlü malzeme var. Bir defa yani e, algılayıcısı var, lensi var, her şey var. Onu bir kaba koymak ve aksesuarlarını yapmak aslında mesele.
Evet.
Sony aslında bunları yapmış oldu. Yani yoksa geri kalanı bize yabancı şeyler değil.
Aynen öyle. Şimdi mesela bahsedeceğimiz birazdan akıllı işte N F C özellikleri vesaire de var. Ee, ki bunu işte Q X onda zaten uyguluyordu. Yani bildiği şeyler Sony'nin.
Yani evet.
Ki uygulama altyapıları falan her şey aynı. Şimdi temelden başlayalım Murat.
Evet.
Formundan başlayalım.
Tabii.
Şimdi şu çıplak hali ürünün bildiğin gibi, gördüğün gibi yatay bir halde.
Hı hı. Evet.
Bunun avantajı şu, özellikle kafaya koyarken, e, senin işini rahatlatıyor.
Hı hı.
Çünkü yatay kameralarda bunu daha çok şuraya çok fazla koyamıyorsun. Aparatı buna uygun değil, şuraya uygun.
Doğru. Doğru.
Ee, öte yandan bu yapının getirdiği şekilde pili işte arkaya koymuşlar. Bağlantı aparatları arkada.
Hı hı.
Kutu içerisinden de standart olarak her Action Cam'le beraber şöyle bir case çıkıyor.
O su geçirmiyor diye tahmin ediyorum.
Kasa. Su geçirmiyor. Aynen öyle. Dışarıdan erişebiliyorsun, e, tüm fonksiyonlarına. Kaydı başlatabiliyorsun, durdurabiliyorsun.
Ee, ve kutu içerisinden basit, şu anda bizim masada görmediğimiz e, tripod ayakta tutturma ve kafası oynamayan yapışkanlı bantlar e, çıkıyor.
Hı. Hı.
Bunu düz zemine monte etmek için uygun aparatlar. Şu benim kolumda gördüğünüz ve şu masada gördüğünüz aksesuarlar opsiyonel. Senin ayrıca alman gereken aksesuarlar.
Ayrı.
Şimdi e, Murat, teknik özelliklere bakacak olursak Zeiss lens kullanmış Sony.
Evet. F iki sekiz.
yüz yetmiş derece görüş açım var.
Hı.
F iki sekiz, Exmor R sensör var. on iki megapiksel, on bir nokta dokuz megapiksel.
Hı hı.
E, G P S var. Wi-Fi var üzerinde. G P S'in nasıl kullanıldığını da göstereceğiz örnek görüntüyle.
Hı hı.
Ürün bu.
Evet.
Stereo ses kaydedebiliyor.
Nasıl bir karta kaydediyorsun?
MicroSD karta kaydediyorsun. Şöyle ufak bir karta. Ee,
Video formatı yani ne çekiyor?
heh. Video formatı Murat Full H D altmış kare. Türkiye'de satışı elli kare.
Hı.
Pahalı standartında olduğumuz için. Ee, fena değil, iyi. Yani fena derken iyi.
Ne yani?
Ee, ha, GoPro'nun sunduğu iki nokta yedi K'yı sunmuyor.
Hı hı.
otuz kare. Ama e, diğer taraftan Full H D'de altmış kareyi, elli kareyi bize sunuyor.
Sonuçta sen bu arada hani ikisini de kullanıyorsun. Ee, GoPro'yu da kullandın, bunu da kullandın.
Evet.
Dolayısıyla tam bir karşılaştırma yapma şansın da oldu.
Tabii.
Ee,
O mukayese kısmının en sonunda değineceğiz.
tabii yapacağız.
Ee, şimdi Murat, G P S'ten basitçe bahsedelim.
Hı hı.
G P S bizim ne işimize yarayacak? Ya snowboard yapıyorsun.
Evet.
Görüntüyü çektin, board'una koydun ya da kaskına koydun. Çekiyorsun. Yani bir yandan da işte hani nerede olduğunu, bir ekstra bir uygulama olsa nasıl bir rota çizdiğimi, yazımı, şeyi pardon hızımı koysa ekrana.
Hı. Değil mi?
Böyle güzel şeyler olsa hoş olabilirdi. Sony bunu düşünmüş, öyle bir şey var hakikaten.
İşin senin dediğin kısmı basit. Yazılıma veri verdiğin zaman gerisi çizmeye bağlı aslında.
Evet, yazılım her şeyi kendisi yapıyor. Sen koyuyorsun, gayet de şık bir tane e, menü yapmışlar.
Hı.
Videonun üzerine bindiriyor onu.
Bindiriyor.
Hızımızın her şeyin ortada. Gayet de güzel çalışıyor.
Hı.
G P S onun için işe yarıyor. Yani fotoğraflarda da senin G P S koordinatlarını kaydediyor.
Hı.
Nerede ondan sonra bakabilirsin ama videoda kullanmak iyi olmuş.
Evet. Ee, senin yani bu tip cihazların üzerinde bir L C D ekran izlemek için olmuyor genelde, değil mi?
Olmuyor çünkü zaten şuraya taktığın için taksan bile bir anlamı yok.
Mantıksız.
Pil ömrü tüketiyor.
E peki şeyi nasıl halledeceğiz? Bir ayarları nasıl yapıyorsun?
Hı hı.
Bir iki, nasıl görüntüyü nereden, kadrajı nasıl yapıyorsun?
Şimdi önceki nesillerde bu iş ezberdi. Yani ezber olmasını istemiyorsan takıyordun, çekiyordun, bakıyordun bilgisayardan.
Evet. He.
O iyiymiş diyorsun, tamam aynı yerine tekrar geri getiriyorsun ya da yukarı aşağı oynatıyordun.
Kabaca. Hı.
Şimdi olay biraz daha rahat. Birinci adımın şimdi Wi-Fi ve N F C var.
Hı hı.
Q X onda nasıldı? Telefonla haberleştiriyorsun. Bunda da aynı. Telefonla bağlıyorsun. Telefondan kameranın nereye çektiğini görüyorsun.
Evet.
Ee, bu özellikle şey için önemli. Yani sen e, Çünkü yüz yetmiş derece ya bu. En ufak hatada, yani şöyle kaldırdın ya, artık burayı çekmiyorsun, artık havayı gökyüzünü çekiyorsun.
Doğru.
E, baktığı açı açıdan e, çok önemli. Telefonla bu işi rahat rahat halledebiliyorsun. İstersen kaydını da başlatırsın.
Hı hı.
Ha, bisiklet falan yapıyorsan hiç sorun yok. Hani mesela diyelim ki Belgrad'da bir parkur yapıyorsun. Uzun bir parkur. Ya başını çekmek istemiyorsun. Sıkıcı inişi çekeceksin. Kamerayı kafana tak. Pozisyonunu ayarla şeydeyken. Ya da takma, cebinde dursun.
Hı hı.
Çekim yapacağın yere gel. Telefondan aç. Kaydını başlat. Aşağı in.
Hı. Gibi.
Bu mümkün.
Hı hı.
Ee, öte yandan şöyle bir aksesuarla bunu yapabilirsin.
Evet, esas ilginç olan o.
Şimdi bunu canlı canlı da şey yapalım. Ee, yapmam gereken şey benim kamerayı açmak. Otomatik kaydı başlatıyor. Şimdi ben şunu şöyle koyayım. Şunu da açayım şuradan. Bu yani bu iş için yapılmış tam uygun bir aksesuar. Yani olmazsa olmaz bir şey. Sebebi bir, ulaşımı kolay. Yani telefon gibi şey değil. Yani cebinden çıkar değil. Su geçirmiyor.
Doğru.
Yani su sporla uğraşabiliyorsan bunu takabilirsin.
Hı, seninle birlikte.
Buraya koyuyorsun. Bak seni şu anda görüyorum ben.
Hı hı.
Tamam, istediğim açı başlatıyorum. Kayda da başlatıyorum.
O da çok güzel.
İşin güzel tarafı, şimdi kayıt devam ediyor mu etmiyor mu görüyorum burada. Aynı zamanda kayıt olurken görüntü aktarımı halen devam ediyor.
Devam ediyor. Güzel.
Bu açıdan iyi.
Aradaki bilgi iletişim nasıl kuruluyor?
Ee, Wi-Fi, Wi-Fi üzerinden, Wi-Fi üzerinden iletişim de kolay.
Wi-Fi üzerinden. Tamam.
Şimdi normalde telefonla iletişim kurarken ne yapıyorsun? Sana bir şifre soruyor.
Hı.
Q X onda gördüğünüz olay aynen burada da var.
Evet.
Fakat burada öyle değil. Burada eşleştiriyorsun. Menüden kabul et etmeme seçeneği var. Kabul ede basıyorsun, eşleşiyorlar.
Hı. Bitti.
Daha sonra açtığınızda otomatikman bağlanıyorlar.
Güzel.
Ee, bu açıdan bence güzel bir şey oldu.
Su geçirmiyor, artı sağlam.
Kesinlikle süper. İstersen saat olarak da kullanırsın.
Hı.
Yani ekran olarak kullanmıyorsan da saat olarak kullanma avantajı var.
Ya telefonla tamam, şimdi hani Xperia'ların su geçirmeme özelliği var da e şimdi e, o alet de sonuçta biraz kırılgan, kocaman bir ekranı var. Bir, ekstrem sporda yanında taşımak isteyeceğin türden bir şey değil o.
Evet. Evet.
Yani bu, bu, bu alet onun tam çözümü işte.
Aynen öyle. Ee, dolayısıyla bu bence güzel olması gereken aksesuarlardan bir tanesi. Ha, hemen alamıyorsan telefonda bir süre idare et. Sonra böyle bir opsiyonun var.
Tabii.
İşin güzel tarafı bunu Q X on'la da kullanıyorsun.
Ha, çok iyi.
Ee, çünkü yazılım ara birimi her şey aynı.
Doğru.
İşin güzel tarafı o.
Başka?
Ha, uygulamada telefon tarafında kullandığımız uygulama, Q X onda kullandığımız Play Memories aynı uygulama. Birebir aynı.
Tamam, o da iyi.
Altyapı falan her şey aynı. Şimdi Murat, yani biraz aksesuarlardan bahsedelim. Şimdi te-, e, temel sorun şu.
Kafaya takmak dedim.
Aksiyon kamerayı birçok yere takmak istiyorsun.
Hmm.
Sadece kafa değil bu. Yani zamanı geliyor bileğini takmak istiyorsun. Kullandığın ekipmanın mesela sörf malzemesini de board'una takarsan daha iyi açılar elde edebilirsin.
Doğru.
Ha, taktığın yüzey her zaman buna müsait ya da şimdi ben ne demiştim? Aksesuar ne geliyor? Sabit, kafası oynamayan geliyor. Bunu böyle takarsan eğer kafaslı bir şeyse ya da açıyı başka bir yere getirmek istiyorsan onu yapamıyorsun standart aksesuarlarla.
Doğru.
Dolayısıyla bize biraz da kafası dönebilen aksesuarlar gerekiyor. Sony'de çok var.
Hmm.
Yani piyasaya girdiğinde, satışa çıktığında mağazalardan onları bulabiliyor olacağız. Burada birkaç örneği var bizim. Şimdi onlardan bir tanesi şu. Mesela ben şunu şuradan ayarlayayım. Heh.
Şöyle heh, sıktık. Şimdi bak mesela. Bunu buraya taktın diyelim. Tamam, şunu şuraya takalım. Hemen hızlıca.
Hmm. İstediğin gibi ayarla.
İstediğin açıyı ayarla. Bu işini çok kolaylaştırıyor şu olay.
Hı hı.
Yani board'a taktım. Normal düz dursa böyle ama böyle bakınca bir açım yok benim, bir kadraj göremiyorum. Şöyle yaptım. İşimi çözdüm. Bu e, çözümlerden bir tanesi. E, şu kayakçılar ve snowboardçular için Murat. Bileğine takıyorsun. Zaten şeyde bak çok geniş. Kar kıyafetin üstüne giy diye yapmışlar.
Hmm, anladım.
E, şunu şuradan çıkartıyorsun. Hop, hemen çıkartalım. Şuna takıyorsun. Tamam mı? Buna taktıktan sonra da
O aksesuarların standart ayağı galiba değil mi? Öyle bir şey.
evet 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 aynen öyle. Yani tripod yuvası var. Tripod yuvası olması bence iyi olmuş. Ee, çünkü yani her şey belli standartlara göre olunca başka yerlere de sen kendin entegre edebilirsin.
Doğru.
Yani sen kendin de bir fonksiyon yapabilirsin. Şimdi şunu şöyle takıp öyle taksam daha mantıklı olacak. Şimdi burada da Murat mesela ister öne baktır, ister arkaya baktır. İster şöyle kullan, ister ya da hani şöyle tak. İşte snowboard yaparken seni çeksin ya da seni çeksen böyle yaparken senin hareketlerini kolunla beraber ee, gibi bu opsiyonlardan bir tanesi.
Gittiğin yeri ya da hmm.
İşte şu da mesela e, yine doğrudan şöyle şunu çıkartayım hemen. Su geçirmez kılıfıyla beraber kullanabileceğin bir aksesuar. Şuraya vidalıyorsun. Tamam mı? Sonra hadi şimdi vidalamam uzun sürecek. Ben fotoğrafını onun koyarım detaylarda. Böyle bir şey.
He.
Tamam mı? Bu da bu şekilde kullanıyorsun. Bu bisiklet için. Bunu istersen kaskına da takabilirsin.
Olur. Doğru.
Ee, bu sana bağlı. Çıplak kafayla da takabilirsin. Ama muhtemelen kaska takmak daha e, uygun olacaktır. Yani ben şunu seviyorum. Şu koruma kılıfından pek çıkarmaya uygun görmüyorum bu ürünleri.
Bu?
Bu, bu, bunu öyle kullanacaksın. O su geçirmez kılıfını çıkartıp şu şekilde iskelet olarak kullanıyorsun.
Direkt mi takmam için? Heh. Tamam.
Ha, şehir içinde bisiklete biniyorsun. Bunu kullanabilirsin. Daha hafif oluyor vesaire.
Tabii. Şimdi sen sörfte kafa işi istiyorsan bunu kullanacaksın.
Daha az kaba oluyor. Evet, aynen öyle.
Biz karadaysan bunu kullanacaksın gibi.
Evet. Alternatif çok. Yani göğüse takılan var, monopodlar var. Hani giderken kendine bakıp çekebileceğin. Ee, yine yere yapışkan Olan üç eksene de dönebilen, iki eksene de dönebilen çözümler var.
Hı. Fotoğraf çekebilir miyim?
Fotoğraf çektim. Fotoğraf da çekebiliyorsun.
Hı hı.
Ee, timelapse yapabilirsin. Zaman aralıklarıyla fotoğraf çekebilirsin. Ki bence o önemli. Yani şu da e, iyi bir şey. Bunda sadece video çekmek zorunda değilsin.
Yani tabii.
Ayarlarsın zaman aralığını. Dersin ki her otuz saniyede, her ya da iki saniyede, beş saniyede bir fotoğraf çek. Basarsın, başlatırsın. Sen yaptığın spor boyunca sürekli sana fotoğraf verir. Sonra sen gelip aralarına en iyisini çek-, e, seçersin.
Hı hı hı. E, tabii. Sony'nin klasik multi ara birimi var. H D M I çıkışı var.
Evet.
Şimdi şurada stereo hoparlör gözüküyor.
Hı hı.
Ee, şey mikrofon gözüküyor. Ama ekstradan da sürpriz, burada bir tane mikrofon girişi var.
Evet, yani zor yerde onu nasıl kullanırsın bilmiyorum.
Zor yerde, evet.
Ee, ama var. Ha, bak mesela şu neden şu, e, kasadan çıkartmak isteyebilirsin.
Heh, bunun için.
Ses gerekli olursa eğer dışarıda ortamda, e, çıkartman gerekiyor.
Evet. Doğru.
Çünkü bunun içinde aldığı ses tabii ki böyle kadar iyi değil.
Tabii ki, tabii ki.
Su altı için özel aparatları var Murat. Ya var oğlu var. Çok fazla alternatif var. Orada bakmak lazım.
Var da Sony bunları satacak mı Türkiye'de?
Satıyor. Tüm aksesuarlar satılacak.
Hepsi, hepsi satılıyor mu?
Evet. Evet. Yani birkaç tanesi hariç ki onlar da çok birbirinin tekrarı ürünler.
Hı.
Yani onun yerine alternatif ürün var zaten kullanabiliyorsun. Şimdi, e,
Şimdi esas olay, memnun kaldık mı görüntüden?
şimdi görüntü kalitesi vesaire. Şimdi biliyorsun biz TeknoSeyir üzerinden değil ama, e, YouTube kanalımız üzerinden bir video yayınladık.
Evet.
Action Cam ile alakalı. Onunla işte bir surf, rüzgar sörfü, kitesurf yapıp onunla ilgili çekimleri paylaştık.
Hı hı. Biz montaj as-, e, esa-, e, sırasında bir sorun yaşadık. <laughs> Şöyle bir sorun oldu. Biz bunların dış, şimdi sen bunu gidiyorsun kafanda takmışsın, biz de seni dışarıdan çekiyoruz.
Evet.
Biz ama S L R kamerayla çekiyoruz. Bir de sonra bununla çekilmiş görüntülerle mixliyoruz.
Üç tane kamera kullandık. A doksan dokuz, e, P J serisi Handycam ve Action Cam kullanıldı.
Evet. Evet. Şimdi o, o kameraların görüntüsüyle bunu mixlerken şeyi fark ettik. Yani ayırt edemiyorsun çok fazla.
Evet, evet.
Ee, buna ekstradan Action Cam'de ya şey koyduk, record, e, simgesi koyduk ki Action Cam'de çekildiğini vurgulayalım. Çünkü görüntü kalitesi o kadar bağdaşabildi. Çok ilginç bir şey.
Evet.
Yani bu kadar beklemiyordum görüntü kalitesini.
Evet, görüntü kalitesi bence gayet iyi. Ee, onun mukayesesini de yapacağız, karşılaştırmasını GoPro'yla.
Bir de şey var tabii, şunu da söylemek lazım. Action Cam'de bir şey çektiğin, bir aksiyonu çektiğin zaman görüntü kalitesine bakışın bir filme bakar gibi olmuyor. O aksiyon sana aslında bir sürü detayı, e, orada varsa bile, olsa bile hani bir parazitlenmiş olur, görmüyorsun zaten.
Değil. Evet.
Orada çünkü olayın da kendisi heyecanlı olduğu için.
Evet.
Yani biz bunun görüntüsünü S L R'nin görüntüsüyle birebir montajladık.
Evet.
Ve hiç sırıtmadı.
Ki sonradan modifiye etmek zorunda kaldık. İkon, ikon koyalım bir tane.
Evet.
Belli olsun. Ee, Murat, renkler canlı. Şimdi bu renklerin canlı olmasının iki bacağı var. Bir, son kullanıcı açısından iyi.
Tabii.
Yani baktığın zaman mutlusun görüntüden.
Hı.
Mesela GoPro'ya göre renkler daha canlı. Ama diğer taraftan sen işte birçok kamerayla, e, Böyle belgesel tarzı şeyler yapıyorsan, kısa film çekiyorsan vesaire, canlı görüntü yerine biraz daha soluk görüntü istersin ki sen montajda o renkleri sen yap biraz diye.
Hı hı.
GoPro açıdan biraz daha avantajlı konumunda ama son kullanıcı açısından e, Sony renkleri daha canlı.
Hı hı.
Daha iyi bence. E, fotoğraf kalitesi olarak yine o renkler yansıyor. Şöyle, yani mesela gün batımı çektin. İkisinde de baktığın zaman farklı tonlar var ama ikisinde de şey demiyorsun. Yani hiç görmeyen birisi hangisi GoPro ile çekilmiş, hangisi Action Cam'le çekilmiş bil, ayırt edemez. Yani biz bile şey yaparken ayırt edemiyoruz.
Hı hı.
Çünkü ezberimizde değil bunların nasıl tonla çektiği fotoğrafları. Ha, ayırt edebiliyor musun? Hayır. Çünkü görüş açıları falan da çok birbirine yakın.
Hı. Benim gördüğüm e, Sony'de daha az distorsiyon var.
Ee, evet, yani üç ve üç Plus'ta GoPro'nu düzeltti ama Sony orada bir gıdım daha önde gibi.
Hı. Bir de e, şey de söyleyeyim, bundaki yani bunlardaki algılayıcı mesela bundaki kompakt makine algılayıcısıyla aynı boyutta.
Daha önde gibi. Evet.
Ama işte şöyle bir avantajları var. Bir işe yarıyor ya, fix. O işte uzmanlaştırıyorlar. Yani biliyorsun bizim S L R'de şey vardır mesela, bir lens düzeltme olayı vardır. Lens hatası düzeltme.
Evet.
Sony bu lensin bütün kusurlarını yaratabileceklerini biliyor, işliyor.
Evet.
Dolayısıyla senin aldığın görüntü işlenmiş görüntü olduğundan e, küçük algılayıcıya rağmen aldığın görüntü özellikle videoda çok iyi.
Evet. Ee, yani sinematik etki yerine bu tür kameralarda aksiyonu ne kadar doğru ve iyi yakalarsan o kadar iyi. O yüzden mesela şeyde koymuşlar, steady shot da var.
Hmm, steady shot, elektronik steady shot var, evet.
Ama yine bir nebze de işe yarıyor. Optik gibi iyi değil ama elektronik steady shot zaten optiği koyacak yer de yok.
Hiç olmamasından daha iyi diyorum. Nereye koyacaksın yani?
Ee, yer yok.
Bunun tabii hafifliği falan da önemli.
Pille beraber doksan gram.
Hafif ama ne kadar gidiyor?
Ha, şimdi şöyle, oradaki bir diğer fark da şu. Biz mesela suya çıkarken bununla kayda basıp çıktık.
Hı
Ya ben kıyıya geldiğimde halen kayıttaydı. Yani bir saate yakın video kaydı yaptık.
hı. Hı.
Ga- gayet iyi, çok başarılı. Fotoğraf çekiyorsan zaten o.
Onu sayma zaten.
Ee, videoda ben bir saate yaklaştım.
Hı hı.
Ee, GoPro'da mesela biraz az.
Evet.
Yani otuz kırk dakika civarında.
Hı hı.
Ee, orada biraz öyle. Sony pil konusunda da daha iyi. Yani o neye bağlı bilmiyorum.
Hı hı.
Yani pil kapasitesiyle alakalı değil. Muhtemelen biraz daha iyi optimizasyon vardır.
Hı
Daha az güç tüketiyordur sensörü, bilemiyorum. Ee, bence fena değil pil konusunda.
hı. Peki sonuçta son olarak e, komple çözüm. Bu sadece kamerayı üretle bitmiyor. Aksesuar yoksa kalıyorsun ortada.
Evet.
Böyle bir baktığın zaman e, aksiyon severlere ne diyorsun?
Kutu içerisinden çıkan aksesuarlar, e, mesela snowboard yapanlar için kaskına takacak aksesuar çıkıyor.
Hı hı.
Tamam, kaskı kurtardın. E, ne bileyim, snowboard'unun üstüne takabileceğin aksesuar çıkıyor kutu içerisinden.
Hı hı.
Doğrudan da onu da kurtardın. Ama hani biraz daha mesela bisiklet yapayım dediğin zaman bisiklet kaskına uygun değil ondan çıkan şey.
Hı.
Yani işte bir kafa bandı almak lazım bence.
Tamam.
Ee, su sporlarıyla uğraşan kişiler bence açısı değişen Aparatlara baksınlar. Çünkü sporlarında şey çok değişken. Yelken rüzgar geliyor, açısı değişiyor.
De, çok değişiyoruz.
Sonra dik duruyorsun, yamuk duruyorsun falan filan.
Doğru.
Orada açısı değişen şeyler önemli. Bence en önemli aksesuar şu kolundaki şey.
Evet, o kesin.
Saat.
O kesin yani.
Yani çünkü böylece ezbere çekim yapmak zorunda değilsin. Bu olmazsa kaydı başlatıyorsun mesela. Dağdan ineceksin.
Gidiyorsun.
Çektiği kadar doksan dakika. Ama bu olursa öyle değil.
Hı.
Geldin yamaca geldin. Burada diyorsun ki ha, burada bak çok dik yamaç var. Ben buradan iyi kayarım, iyi inerim falan filan. Duruyorsun. Kaydı başlatıyorsun. İniyorsun. İşin bitti. Durdur.
Dur dur.
Yukarı çıkana kadar tekrar kapalı dursun.
Artı bu sayede hem pilden avantaj var hem de kartı doldurmuyorsun. Gereksiz görüntüyle.
Aynen öyle. Ayıklarken de sorun.
Ayıklarken de sorun, doğru. Ee, o zaman yani şimdi sen bu işleri yapan biri olarak tavsiye ediyor musun? Son soru.
Yani ben gönül rahatlığıyla bunu kullanırım. Ki zaten hani videolarda da görüntü gayet net ortada. Ee, kafasına koymak isteyenler için yan tarafı sağ soluna zaten form olarak en uygun form bu.
Hı hı.
İnce yapıda. Ben memnun kaldım.
Şey ne diyeceğiz?
Murat.
Fiyat konusunu?
Ee, fiyatlar çok böyle hani ezbere bir şey demeyelim. Çünkü piyasaya daha biz konuşurken daha yeni yeni giriyor. Ama GoPro'dan ucuz.
Hı, kendileri baksınlar. Hı.
GoPro'dan epey ucuz Türkiye'de. Çünkü GoPro biliyorsun resmi olarak aslında yok.
Evet.
Yani bir sürü firma getiriyor. Her yerde bulabiliyorsun ama işte bin iki yüz liraya da var, bin dört yüz liraya da var, bin beş yüz liraya da var. Action Cam daha ucuz olacak.
Hı hı. O zaman fiyatını da kendileri araştırsınlar. Sony Center'larda görecekler zaten.
Evet. Var var. Sony Center'lar standlar yapıyorlar. Ee, onları gördük mesela. İşte bu aksesuarları falan da görecekler kullanıcılar.
İyi.
O açıdan gidip bakmakta fayda var. Yani bu şöyle. Bence şu iyi olmuş. Sony temel paketi biraz az tutup ee, yapacağın spora göre alternatif aksesuar sunması iyi olmuş.
Hı hı. Sana gereksiz bir şey satmamış yani.
Evet, yani maliyet artmıyor en azından. Temel şeyler var, yapışkanlı aparatlar. Geri kalan şeyler senin tercihine bağlı.
Peki, bütün noktalara değindik herhalde.
Evet, ürün bu.
Hı hı. İyi, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.